14 maç. Biri kupa. 9 puan ligde. Gol yemeden, yemeden alınan ve oyun kalitesinin de arttığı bir süreci yaşıyoruz. Beşiktaş maçının da oyuncularımızın birkaç tanesinin gelmesi Afrika Kupası'nda olanlar sakatlıktan çıkanlar veya bizden transfer olanlar bir buçuk aylık süreçte bu inişleri çıkışları yaşadık. Ve arkasından da oyuncuların gelmesiyle beraber oyun kalitemizin Beşiktaş maçıyla yukarıya doğru çıktığı, o gün sonucunu alamadığımız ama ondan sonraki süreçte alarak devam ettiğimiz bir süreci yaşıyoruz. Bugün oyunun son zamanlardaki ilk yarısında özellikle e, bence harika bir oyun oynadık. Çalıştığımız bütün opsiyonları topa sahip olma, kenar, iç koridor, oyunun yönünü değiştirme, pozisyona girme, duran top Hani son zamanlarda belki de maçta ilk yarı itibariyle maçı e, kopartıp 3-0'la da içeri girebilirdik. Burada biraz daha dikkat etmemiz gereken hem final pasında hem, hem vuruşlarda dikkat etmene de bunu tekrar tekrar çalışmamız gereken bir durumu bakıyorsun oluşturmamız gerekiyor. E, çünkü böyle durumlarda bu tür rakipler her an devreye girebilecek rakipler. Biz ikinci yarı itibariyle bir kenar ortası da pozisyon verdik. İkinci yarı itibariyle rakip bize biraz baskı yaptı. Bazen opsiyonları kullandık, bazen kullanamadık. Ee, Afrika Kupasından dönenlerin fiziksel olarak daha biraz daha bir süreç ve zaman alacak. Bunun için sürelerini arttırarak devam etmek istiyoruz. Ee, bugün bütününe baktığında iyi bir oyun, oyun organizasyonu ve oyuncularım oyuna, disiplinine sadık kalarak e, takım oyununa sadık kalarak oyunun içinde kaldılar. Onlara teşekkür ediyorum. Eee İyi bir örnek gösteriyorlar. Tekrar kafalarını kaldırıp yukarıya doğru hedeflediğimiz yere doğru e, git, gitmemize en iyi şekilde yardımcı oluyorlar mevcutta. Umut'u açmak istiyorum. E, geldiğim günden itibaren harika çalışıyor. Üstüne koyuyor. Bazen 70 dakikasında, 60 dakikasında ama biz onun için doğru zamanı bulmaya çalışıyorduk. Bugün itibariyle baktığında birkaç haftadır hem takıma katkı sağlıyor, hem iyi bir profesyonel ör örneği gösteriyor. Onun için ona teşekkür ediyoruz. E, Diğerlerine de. Ee, aynı şekilde katkılarını bekliyoruz. Olacak da buna da inanıyoruz. Ee, bir teşekkür de buraya bugün gelen taraftarımıza. Bize destek oldular sonuna kadar. Çarşamba günkü kupa maçımıza onları davet ediyorum. Şöyle davet ediyorum. Sonuna kadar Trabzonspor'a pozitif anlamda. Oyunun sonuna kadar. Oyunun içinde sadece inişleri çıkışları değil. Sonuna kadar pozitif olarak destek versinler. Biz bu desteğin karşılığını vereceğiz. Ee, ve yarı final yolunu açmak için onların bizim bize vereceği desteğe son derece ihtiyacımız var. Ee, bir şey de özür de hakemle ilgili. İki pozisyonla ilgili itiraz ettim. Birisinde sarı kart gördüm. Sarı kart gördüğüm pozisyonda hakem haklıymış sonradan baktım. Diğer pozisyonda kendimin haklı olduğunu düşünüyorum. Özür diliyorum ama bizim de genel durumumuzu, ruh halimizi bazen onlar da saygı gösterdiklerini düşünüyorum. Ee, onlara da başarılar diliyorum. Adana Demirspor'a da, Hikmet Hoca'ya da, iyi bir takımları var. Yukarı doğru seriliyorlar oyun olarak da. Onlara da bol şans ve başarılar diliyorum.